Karpuzun faydaları nelerdir? Karpuzun içeriği %92 oranında sudan oluşmaktadır. İçindeki su miktarının fazlalığından dolayı vücuttaki toksik maddelerin dışarı atılmasında önemli bir rol oynar. Yine içeriğindeki su miktarından dolayı dehidratasyon yani vücudun su kaybında iyi gelir. İçeriğindeki C vitamini ile bağışıklık sistemini destekler. Potasyum vitamini, demir vitamini ihtiva eder. Ayrıca şeker içermektedir. Bu sebeple enerji verir. Bir miktar lif ihtiva ettiğinden dolayı bağırsakların çalışmasında yardımcı olur. Ayrıca potasyum ve magnezyum içeriği sayesinde kan basıncını dengeler. İçeriğindeki lutein ve likopen maddeleri ile toksik özelliğe sahiptir ve hamilelikte kullanılabilir. Kabızlık ve hemoroid için faydalıdır. Böbreklerin temizlenmesinde ve taş kum dökülmesinde yardımcıdır. Karpuz içerdiği yüksek vitamin ve mineral sayesinde yaz aylarında tüketilmesi tavsiye edilen bir yiyecektir kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.